Hazırsak başlıyoruz.
Alaşehir'de gerçekleştirilen üzüm koşusu adeta nefesleri kesti. Koşuya birisi kadın olmak üzere yirmi yarışmacı katıldı. üç bin metre uzunluğundaki parkuru on bir dakika bir saniye ile tamamlayan Mehmet Özcan birinci, on bir dakika iki saniye ile Abdullah Kar ikinci, on bir dakika on bir saniye ile Muhammed Kurt üçüncü oldu. Yarışmanın tek kadın koşucusu Candan Zambak ise parkuru tamamlamayı başardı. Dereceye giren yarışmacılara altın, tek bayan yarışmacıya da sürpriz hediye verilirken, tüm yarışmacılara Atatürk posterli tişört hediye edildi.
Sadece Alaşehir'den koşucularla e, yarışı hazırladık. Sebebi de şu, profesyonel maratoncular geliyordu. Çıktığı gibi bitiriyorlardı. Siz de çok haklısınız amatör koş-, koşucular olarak. Biz amatör ruhla koşanları ve hayat boyu, yaşam boyu hareketliliği sağlamak amacıyla e, Üzüm Festivalimizin arasına bu tür yarışmalar yapıyoruz ve yerli koşucularımız koşacak. Bir tane kadın yarışmacımız var, diğerlerimiz erkek. Koşudaki amacımız yöresel ürünümüz olan Sultaniye üzümümüzü tanıtmak için koşuyorsunuz. Buna katkı verdiğiniz için e, sizlerle gurur duyuyoruz. Finişe de inşallah sağ salim hep beraber varalım.